Yapacağız. Öncelikle kemerimizi takıyoruz. Sol sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi bire alıyoruz. El frenini indiriyoruz. Özellikle el frenini daha önce de yapabiliriz. Ee, göstergelerden el frenini indirdiğimizi kontrol ediyoruz ve hareket ediyoruz. Çiftlikköy Atatürk Anadolu Lisesi'nin etrafında sola doğru döneceğiz. Oradan bağdan kapısından oradan başladık. Buradan da dönüş alacağız sola doğru. Ee, sınav başlangıcında e, burada e, bulunan üç kursun üçü de sizin e, sınava başlayacağınız saatte aynı saatte başka kursiyerler de hareket edecektir. Toplam ortalama olarak dokuz on araba aynı anda hareket edecektir. Sola döndük. Artık tekrar sola dönüyoruz. Burada tekrar yolu kontrol ediyoruz. Sola bakıyoruz. Sağa bakarak bakıyoruz. Sola bakarak dönüyoruz. Sola geniş, sağ dar kuralını unutmuyoruz. Burada sola döneceğiz. Özellikle burada hem bir istasyonumuz var solda, hem de dönüş görüş biraz kapalı olduğu için vitesimizi bire alıp yavaşlayıp yolu kontrol ettikten sonra dönüyoruz. Burada uzakta, yakında ve ortadaki olmak üzere üç tane yerimiz var. Dar alanda U dönüşü yapacağız. Bunu üç hamlede yapmamız gerekiyor. Sol sinyalle bu şekilde içeri doğru giriyoruz. Ondan sonra duruyoruz. Toplamda dediğim gibi üç hamlede dönüşümüzü alacağız. Önce kaldırıma çarpmadan sola doğru çeviriyoruz. Sonra sağa doğru tamamen çevirip geriye doğru alıyoruz. Önümüzü açıyoruz. Dönüş alacağımız şekilde. Ondan sonra da tekrar sol sinyalle sol, tamamen sola çevirerek dubalara çarpmadan çıkıyoruz ve sağda duruyoruz. Ondan sonra sol sinyalle hareket ediyoruz. Ben burada şimdi düz gittim ama aslında yolun solundan gitmem lazımdı. Burası çünkü kalabalık oluyor sınav sırasında. Tekrar yolu kontrol ediyoruz. Yukarı doğru ikinci istasyonumuz olan yokuş kalkış istasyonuna sağ sinyalle çıkıyoruz. Çizginin, uzak çizginin ucunda durmaya çalışıyoruz. Duruyoruz sağ sinyalle. Bu bizim duracağımız için sağ sinyal verdik. Sonra kalkacağımız için sol sinyal veriyoruz ve sol sinyalle kalkışımızı yapıyoruz. Ondan sonra sağa doğru döneceğiz. Çiftlikköy sanayisinden sağa doğru dönüş alacağız. Soldan bir araç gelirse duracağız ve yol vereceğiz. Burada vitesimizi artık ikiye alıyoruz.
Yokuş aşağı iniyoruz. Burada yokuş aşağı inerken hızımızı kontrol etmeye çalışıyoruz. Bunu fren, sadece frenle arabayı durdurmayacak şekilde yumuşak yumuşak basarak aracımızı kontrol altında tutuyoruz. Sonra sağ sinyalle sağa döneceğiz. Burada ister vitesinizi bire alın, isterseniz debriyaja tam basarak fren yardımıyla aracı yavaşlatıp sol tarafı kontrol ettikten sonra araç yoksa devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi önümüzde kasisler var. Bu kasisleri geçiş hızımız ortalaması yirmidir. Buradan devam ediyoruz. İtfaiye kavşağına geliyoruz. Buraya gelmeden önce sinyalimizi veriyoruz. Vitesimizi tavsiye olarak söylüyorum, vitesimizi bire alıyoruz. Kavşağı dikkatli bir şekilde kontrol ettikten sonra sola doğru döneceğiz. Dönüşümüzü aldık. Şimdi artık bundan sonra kaymakamlığa kadar düz bir şekilde devam edeceğiz. Burada dikkat edeceğimiz başka bir şey var. Bu kasislere geçerken ortalama hızımız yirmi olacak. Çok hızlı olursa arabada denge kaybına sebep olacağından dolayı burayı çok hızlı, kasisleri çok hızlı şekilde geçmiyoruz. E, toplamda e, kırk dakikalık süreniz var. yedi kilometrelik bir yol. Bu ilk güzergahımız biraz uzun. Normal şartlara göre uzun. yedi kilometre biraz uzundur. Ama siz ortalama bir hızla giderseniz, yani önünüz boşken veya kasisler gibi engeller yokken hızınızı yirmi beşin altına düşürmez, kırkın da üzerine çıkarmazsanız ortalama bir şekilde bu süre fazlasıyla yetiyor. Evet, kaymakamlığın geldik. Buradan sol sinyal veriyoruz. Burada tavsiye olarak debriyaja basıyoruz, tam basıyoruz. Vitesimizi bire alıyoruz, yavaşlıyoruz. Trafiği kontrol edeceğiz. Eğer bir araç yoksa buradan dönüş yapıyoruz sola doğru. Tabii ki varsa duracağız. Aynı zamanda e, yaya geçitlerinde herhangi bir yaya görürsek ne yapacağız? Duracağız. Yaya geçitlerinde öncelik hakkı yayalarındır. Yaya size yol vermez, siz yaya yol vereceksiniz. Burada mezarlığın yanından devam ediyoruz. Başka bir kasis. Ortalama olarak on altıya yakın kasis geçeceksiniz. Ben biraz tabii size göre biraz daha hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım, videonun süresi uzamasın diye.
Takip mesafesini özellikle dikkat etmeye çalışın. Çünkü e, özellikle ani duran araçlar için takip mesafesi bizim için önemli. Dolmuşlar, taksiler ve diğer sınavda olan sürücü kursu adayları kursiyerlerin de takip, eder, takip ederken mutlaka takip mesafesini ayırıyoruz. Sağ tarafımızda trafo merkezi var. Trafo merkezinden buradan sağa dönüyoruz. Diğer istasyonları yapacağız. Burada vitesimizi bire alarak döndük. Tabii bu vitesi bire alıyoruz ama diğer araçlarda farklı yöntemlerle izlenebilir. Burada sağ sinyal veriyoruz. Bizim için uygun görülen park alanında parkımızı yapacağız. Sağ sinyal veriyoruz. Buraya ben park edeceğim anlamında sinyalimizi veriyoruz. Sonra size öğretilen şekilde parkınızı ben hızlı bir şekilde yapacağım. Bu videoyu izlerken siz de parkı nasıl yapıyorduk hatırlamanızı istiyorum. Evet. Burada parkınız bittiğinde vitesi boşa alıyorsunuz. Direksiyonunuzu düzeltiyorsunuz ve parkımı tamamladım diyorsunuz. Sonra sol sinyalle çıkış alıyorsunuz. Çıkış yapıyorsunuz. Şimdi L parka gidiyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Sol tarafı kontrol ettik. Sağa döndük. Bu L parkı yaparken burada sağ sinyalle, burada sağ sinyalle yapacağız. Buradaki bu duba koridorunun ortasına girmeye çalışıyoruz. Ee, sola kesinlikle yakın olmamaya çalışıyoruz. Direksiyonumuzu sağa çevirdik. Aynaları kontrol ederek geri geri geliyoruz. Düz olduğumuzda geri geliyoruz. Tamamlayınca parkımı tamamladım diyoruz. Sonra sağ sinyalle kalkış yapıp daha sonra tamamen sağa çevirip direksiyonumuzu buradan çıkıyoruz.
Sağa doğru döneceğiz. Artık son istasyona doğru gidiyoruz. O da yirmi beş metre geri istasyonu. Buraya da sağ sinyal veriyoruz. Duracağımız için sağ sinyal veriyoruz. Ee, yolun içindeki sarı çizgiyle kaldırımın ortasına doğru gidip çizginin ucunda duruyoruz. Sonra geriye doğru düz bir şekilde geri gelmeye çalışıyoruz. Size dur denildiğinde de yeter denildiğinde duruyoruz. Sol sinyalle kalkış yapıyoruz. Burada sola doğru, yani Özdilek'e doğru döneceğiz. Burada şu anda yapmadığımız ancak sınav sırasında yanınızda oturan komisyon başkanının talimatıyla ani duruş dediğimiz, yeri belli olmayan komisyon başkanının takdir ettiği ve kontrol ettiği, kontrol etmeyi e, sorumluluğu kendisine ait bir durumda size ani duruş yaptıracak. Burada eğer yolun sağında size ani duruş yaptırırsa sol sinyalle hareket edeceksiniz. Eğer yolun içinde yaptırdıysa sinyale gerek yok, ancak yine de siz sol sinyal verin, ne olur ne olmaz. Anlayış farklı olabilir belki. Sağda mıydınız, solda mıydınız tartışması yerine sol sinyalle hareket edersiniz. Dediğim gibi Özdilek'e doğru gidiyoruz. Yine düz bir yol. Takip mesafesini her zaman kontrol ediyoruz. Burası bulvar olduğu için yol hakkı bizim, ancak yine de kavşaklarda kontrolümüzü yapıyoruz. Herhangi bir trafik kazasına sebebiyet vermek için, vermemek için kontrollerimizi yapıyoruz. Bu Özdilek kavşağını köprünün altından karşıya doğru geçeceğiz.
Burada tavsiye olarak söylüyor, tavsiye olarak söylüyorum. Birinci viteste karşıya geçmenizi tavsiye ediyorum. Yolun sağını tercih edeceğiz. Sağ şeridi tercih edeceğiz. O yüzden sağa doğru bir sinyal verip hemen kapatıyoruz. İsterseniz soldan da karşıya geçebilirsiniz. Ancak bizim tercihimiz sağ taraf olacak. Köprünün altında kesinlikle şerit değiştirmeden karşıya geçiyoruz. Geçtikten sonra arkamızı kontrol ediyoruz. Orada isterseniz sinyal verin, ister vermeyin. Size bağlı kalmış bir şey. Ben daha çok sinyal vereyim mi vermeyeyim mi diye kararsız kaldığınızda sinyal verin diye düşündüğümden dolayı sinyal verin. Fazla sinyalden değil, sinyal vermediğinizden kalırsınız çünkü. Sahil mahallesinde gene yol hakkı bizim, ancak yine de kontrollerimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bizi gördüğü halde çıkan araçları da kontrol ediyoruz. Buradan sola döneceğiz. Yani İnönü Caddesi geniş alacağız. Sola dönen her zaman yol verir kuralını da burada düşünüyoruz. Buradaki marketten sola döneceğiz. Bu sola dönüşlerde tavsiye olarak söylüyorum. Sol aynanızda bir poz anı kontrol edin. Arkadaki aracın herhangi bir hatasına karşılık. Burada devam ediyoruz. Yol, buradaki yolu kontrol ediyoruz. Tehlikeli bir yol çünkü. Arkasından bu yol geçtikten sonra sola döneceğiz. Burada gördüğünüz gibi sağ tarafta tır var. Burada çok fazla oluyor. Burada herhangi bir tır varsa, yani görüşünüzü eğer engelleyen bir şey varsa yavaşlıyoruz. Gerekirse vitesi bir alıyoruz. Hatta duruyoruz. Ondan sonra yolu kontrol ettikten sonra sola doğru dönüyoruz.
Buradan sağa döneceğiz. Gene yolu kontrol ediyoruz. Eğer herhangi bir araç yoksa dönüşümüzü sağa doğru dar olarak yapıyoruz. Gene köprüye doğru gidiyoruz. Söylediğim gibi süremiz kırk dakika. Normal aracınızı eğer ortalama olarak kullanabilirseniz süre fazlasıyla yetiyor zaten. Burada tercihimiz sağdan karşıya geçmek. Köprünün altında yer değiştirmiyoruz. Özellikle burada karşıya geçerken sağa tercih ediyoruz. Soldan geçer karşıya geçebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada karşıya geçtikten sonra sol sinyal veriyoruz. Ee, köprünün altında geçişleri yaparken kontrol ettikten sonra mutlaka önümüze de bakıyoruz. Yani kontrol et önüne bak, kontrol et önüne bak şekliyle hareket ediyoruz. Kaymakamlığa doğru kadar gidiyoruz. Buradan sola döneceğiz. Gördüğünüz gibi sol tarafımızda tabelalar var. İşte Stadyum Caddesi, İtfaiye, Garaj, Aile Sağlık Merkezi yazan tabelalar var. Anadolu Lisesi yazıyor. Adam biz Anadolu Lisesi'nin hareketine hareket etmiştik. Tekrar oraya geri döneceğiz. İtfaiyeye doğru gidiyoruz.
İtfaiyenin önünden geçeceğiz. Karşıya, kavşaktan karşıya geçeceğiz. Burada tavsiye olarak vitesinizi bire almanızı öneririm. Çünkü sağınızı solunuzu iyi görmüyorsunuz. Kavşak kontrolü yapmanız gerekiyor. Burada önümüzde araçlar olduğu için şerit değiştirdiğimiz için sola doğru açıldık. Sol sinyalle, sonra sağ sinyalle sağa doğru yanaşacağız. Arkamızı aynamızdan kontrol edip sağa yanaşacağız. Buradan sağa dönüyoruz. Burada vitesimizi bire alıyoruz. Çünkü araç parkları var, gelen araçlar var. Kritik dönüşlerde her zaman vitesimizi bire almayı tavsiye ediyorum.